Herkese selamlar, sevgiler kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Keyiflik bir durumda pek kalmadı ama son zamanlardaki olan olaylardan sonra, yangınlardan sonra arkadaşlar yoğun yangın bölgesindeyiz. Ee, sağımız, solumuz, dört bir yanımız yangın. Köyceğiz, Marmaris, Bodrum, Milas. Şimdi de sıra kendi ilçemize geldi. Buradan Çökek Köyü, ne bileyim işte ee, Kabaağaç, Arifler Köyü. Çok yandı oralar, söndü sonra tekrar yandı, soğutma çalışması düzenli bir şekilde olmadığı için. Birebir bulunmak için elimden geleni yaptım, birebir yardım etmek için elimden geleni yaptım. Gerçekten bunları prim için anlatmıyorum. Uzun zamandır bir kutu biriktirmem vardı. Yani şöyle bir dönemde de gerçekten hiç maç çıkarabilecek durumda değilim. Çünkü sürekli olarak ya yangında ya da nöbette oluyoruz. Ee, bu yüzden de bilgisayar başına oturabildiğim süre gerçekten çok çok az. İki günde, üç günde bir anca oturabiliyorum. Belki bir hafta on gündür de klasik maç neredeyse hiç girmedim. Biriktirdiğim kutuları açmak için yani zaten bekliyordum. Şimdi artık az da olsa bir kutumuz var. En azından onları açalım. En azından bir şeyler yapalım ki e, içeriksiz kalmayalım siz de biz de. Şurada kırk kutumuz var. Malzeme kuponu sandığı. Premium sekiz tane var. Klasik sandık kuponum on üç tane var. Ee, şöyle bakayım. Diğer hesabımda var biraz kutu. Bir saniye şuradan markete gidip biraz daha parça alıp birkaç kutu daha birleştireyim ki en azından. Evet. Şöyle göreve gidelim bir bakalım. Toplayabileceğimiz bir şey var mı? Yokmuş. Evet arkadaşlar başlayalım. Sesim için de gerçekten kusura bakmayın. Son zamanlarda nöbetteyken olsun, ne bileyim <clears throat> yangındayken olsun birbirimize çok uzak mesafede olduğumuz için bağıra bağıra konuşuyorduk. Bu yüzden bu halde sesim de şimdiden kusura bakmayın. Bir onlu klasik sandık kuponu patlatabiliriz bence. Önce bir şansımızı atalım. Bir tekli yapıştıralım. Bir buz diyarı çıkıp üç parça çıkması yok mu bana? Çıktı bak kardeşim şu an. Al, aç kapıyı Aras Kargo. Hadi bakayım. Bot çıktı kanka. Açmıyorum. Bu var ki kanka bende. Son kutu, ondan sonra onlu açacağım bir tane. Aynen kardeşim, aç kapıyı. Bismillah, bismillah. Hadi bakayım.
Dön. Buggy var. Şapka var mı bilmiyorum. Oy, otantik maymun maskesi. Hadi bir tane daha. Maymun ilk defa geldi. Bu bundan varmış. Buggy yokmuş bu arada. İyi, güzel, fena değil arkadaşlar. Şimdi Royal Pass'ı da açamadık daha bu sezon biz. Oyun oynayamadığımız için Royal Pass'ı da açamadık. Sürümcüyü alacağız. Daha alamadık sürümcüyü. Şimdi hmm, sandıklara geçip malzeme sandığına geçelim. kırk tane sandığımız var. Hadi abi güzel bir şeyler çıkarsa buradan çok çok büyük olacak. Ay, keşke süreli vermeseydin. Abi çok güzel şeyler veriyor, hep süreli ya. Aa, kalıcı verdi lan Karagül paraşütünü. Helalsin lan. Hadi bakayım bismillah. Bir kalıcı bir şey aldık arkadaşlar. Şu an çok iyi. Bunun da kalıcıya yakın oldu yani. O kadar çıkıyor, şuna baksan yedi gün yedi gün. Kaptan şapkası. Hadi bismillah. Buna geç demeyeceğim. Bakalım. Bakalım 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 kardeşim. Abi <laughs> sal artık bomba, sal bizi sal. Oy. Ya abi hep süreli ama ya. Hiçbir anlamı yok ki. Hadi bakayım. Let's go. Yapıştır. Hadi abi kalıcı ver bir şey. Abi hepsi dönüyor ve hepsinde bomba var, delireceğim ya. Şuna bak. Çok saçma ya. Çok saçmasın oyun ya. Oo. Bombadan başka hiçbir şey vermedi. Oy. Pembe tüy pala kardeşim. Çok iyi oldu bu. İyi. Ben beğendim. Bayağı bir şeyler çıkardık. Şu an her yer dop dolu. yirmi adet de kopya bulunuyormuş. Abi parçala parçala, hepsini parçala, tümünü seç. Yani kullanacağım bir şey yoksa parçala, en azından üç parçacık gelsin. Evet, şimdi sırada ne kaldı? Sırada premium sandık kaldı. Aynen. Aynen kardeşim. sekiz tane varmış. Keşke on tane yapsaydım onunla ya. Boş. Ne var burada? Abi çok boş öğe var ya. Şu yalnız destansıyı bir çıkarsam veya işte ne bileyim motoru falan. Şu bile olur lan. Çok giyeceğimden değil yani. Kalıcı bir şey. Ne bileyim. Kardeşim ama olmuyor ki böyle ya. Aa ama kardeşim sen harbiden ayıp ediyorsun yani şu an.
Aa, ne kadar boş şeyler veriyor. Oğlum çöp abi. Çöp mü? Bilmiyorum da bir, pek bir iş göremedik ya. Açık konuşalım. Royal Pass'ı açacağım arkadaşlar ama bakalım ne zaman yani. Ee, sandığa tekrar geri dönelim. Şu kalan üç sandığımızı da açalım. Hadi bakayım bismillah kardeşim. Puh. Aa. Hadi bakayım. Aa, bitti. Bitti son kutu. Aa, gümüş parçacıkla geçtirdi bizi ya. Genişletme hediye paketi. Sağ ol kardeşim, çok yardımcı oldun. Bunlarda ne var? Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Aynen, aynen, aynen. Aç kapıyı Aras kargo. Aa, ne yapacağım ben bunu? Aa, bir dakika. Bir tane daha klasik sandığımız var gibi kardeşim. Hadi bismillah. Bir buz diyarlar. Hadi bir buz diyarlar. Hadi bakayım. Aynen kardeşim. Yani anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Neler gelmiş? Çanta süreli. Bot gelmiş. Okey. Maske gelmiş. Ona da okey. Şu iyi ya. Bu fena değil, iyi yani. Bayağı iyi. Şu da gelmiş. Bu pek iş yapmaz gibi geliyor ya. Bu süreli. Tabanca ne gelmiş tabanca? Yak Aa, yakın dövüş. Pala pala abi pala. Ay bebeğim gibi. Bizim buggy'miz ne varmış abi? Bizim buggy'miz bu varmış. Bu benim diğer hesapta da var ya. Bu iyi ya, bunu kullanalım ya. Gerek yok şimdi. Paraşüt, yeni paraşütümüz geldi. Ben beğendim. Karagül paraşütü. Eski bir setting paraşütü sanırım. Bombalamız zaten ufak bir hesap tanıtım gibi oldu bu ya. Burada altı tane kutu varmış kardeşim. Neymiş bunlar? Bir bakalım, bir açalım. Aynen kardeşim, aynen aynen anlıyorum. Açtıkça bir şeyler geliyor arkadaşlar. Malzeme sandığı gene çoğaldı. Aa, bu da çoğaldı. Bir tane de bundan açacağız yine. Buga girdi herhalde oyun ya. Biz açtıkça bir şeyler veriyor. Mont geldi bak kardeşim. Bundan B P gelecek.
Şunu kullanalım abi. Şunu da açalım abi. Süreli bomba verecek bak. Aa, helal olsun lan, başka bir şey verdi. Ee, başka da bir şey yok arkadaşlar. Şunu da açtık mı tamamız. Yapıştır kardeşim. Bu var mıymış? Varmış zaten bende. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Ee, sprey gelmiş falan filan. Hemen diğer hesaba geçiyorum arkadaşlar. Oradan devam edelim. Orada da var biraz kutumuz. Evet arkadaşlar, bu hesaba da giriş yaptık. Ben bu hesabı çok bir şey biriktirmedim de. Genellikle geldiğinde açıyorum. Ee, on yedi tane bundan varmış. üç tane bundan varmış. Bu hesap zaten benim boş hesabım. Bilenler biliyor. Önce bir yedili şey, şu yediyi açalım. Tek tek. Bakalım. Bu hesabı da kalıcı güzel bir giysi çıkarırsa güzel olur aslında yani. Çünkü sağ ol kardeşim, sağ ol. Bayağı kalıcı oldu bu. Tava veriyor, kalıcı vermiyor. Kardeşim ben ne yapacağım tava, kalıcı olmayan tavayı? Bak aynı bombayı yine burada da veriyor. Tövbe yarabbim ya. Hadi bakayım. Verme la şunu. Bomba. Bayağı kanka. Aç kapıyı Aras kargo yani. Son biri kalmış onda. Açalım. Geçelim. Bunu dört yaptık. Bu hesap arkadaşlar benim ne bileyim One Man Squad olur. İşte diğer hesaplara rank kasıyorsam özellikle One Man Squad falan takılacaksam bu hesaptan girerim. Gördüğünüz üzere zaten Royal Bank falan da ortada hesabın. <sighs> Arkadaşlar gerçekten canımız fazla sıkkın. Şu son zamanlarda şu muhabbetlere nerede bu ya? Canımız fazla sıkkın. Her şey ortada zaten. Ha, bu yangınlar Oy. Oy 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 güzel. Yangınlar hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak çok yıpratmış durumda bizi. En azından, en azından buranın yerel halkı. O yüzden yakın zamanlarda eğer yangınlar sürer de birkaç gün video atamazsam, yani zaten haftada iki videom var. Video atamazsam kusura bakmayın. Yani elimden geleni yapacağım. Hepinize de teşekkür ederim. Like içimden bile gelmiyor istemek açıkçası. İstiyorsanız atın, istemiyorsanız atmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.